Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Sonic'leri tanıtacağım. Önce Bebek Sonic'ten başlayalım. Bebek Sonic bir baykuşun arkadaş da onun işte bu baykuşun adını unuttum. Sonra işte Knuckles'ın babasının ordusu saldırıyor. Sonra bir yerde iniyorlar baykuşla. Mesela bunun hikayesi öyle. Sonra baykuş ona bir yüzük veriyor. Ve sonra o yüzüğü atıyor Sonic. Ve sonra işte insan Green Hills'a varıyor. Öyle. Ve sonra Green Hills'ta Bay Paul'la tanışıyor. Bay Ponçik diyor ona. İşte öyle. Tamam mı? Öyle bir şey. Şimdi buna geçtik. Çizgi filmdeki Sonic'e. Yani o Sonic Eggman'in robotlarını hep yeniyor. Eggman de yine yiyeceğim diyor ama asla yenemiyor işte. Öyle bir film. Yani çizgi film. İşte. İşte Tails'la arkadaşlar. Öyle. Şimdi Dark Sonic'e geçtik. Size onun isterseniz hikayesini anlatabilirim. İşte bir eve geliyor. İşte Tails yakalamaya çalışıyor. İşte Tails dolaba saklanıyor. Sonra dolapta buluyor Tails'ı Dark Sonic. Ve sonra işte çok korkunç şeyler oluyor. Bunu size anlatamam arkadaşlar. Bu Örümcek Adam Sonic. Yani Spider Hog diye de biliniyor. Ama Örümcek Adam Sonic diyebilirsiniz bunu. Örümcek Adam Sonic'in oyunu var. 10 yaş oyunu, tamam mı arkadaşlar? Şimdi diğer Dark Sonic'e geçtik. İşte Sonic Tails'ın uçağıyla uçarken bir yüzükleri atıyor. Sonra başka bir evrene geliyorlar. Çok kıpkırmızı. Ve sonra Dark Sonic'in gülüşünü duyuyorlar.
Sonra da işte Sonic çok kızıyor işte bazılarında. Sonra o da bir Dark Sonic'e dönüşüyor ve sonunda Dark Sonic yeniyor ama altın Dark Sonic çıkıyor ve onun sonunda yenmeyi başarıyor. Tamam. Burada bitti artık. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Diğer YouTube videolarımız da olacak.